Dur lan. Ha, tamam. Merhabalar arkadaşlar. Ben Ensar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft, gerçi ilk Minecraft videomuzda da devam ediyoruz arkadaşlar. Ben niye böyle bir şey dedim ya? Aynen ha. Ee, ilk Minecraft e, videomuza da devam ediyoruz arkadaşlar. İlk olarak mobil üzerinden çekeceğim. Sonra e, computer <laughs> yani bilgisayar üzerinden çekeceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz yani şöyle bir bilmiyorum yani bir e, abone olursanız, eğer izlediyseniz bu videoyu lütfen abone olun. Lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar e, ilk kez yani neyse o kadar uzatmaya gerek yok. Şimdi mobil üzerinden çektiğim için hem Hmm, inşallah sesim geliyordur. Eğer gelmiyorsa çok üzüleceğim. Şu kulaklık takılı. Hey. İlk olarak gidelim. Şey, neydi onun ismi ya? Evet, arkadaşım tavsiye, tavsiye etti arkadaşlar bunu. Ee, yani artık kanal aç dedi. Ben de iyi tamam açayım dedim. Açtım arkadaşlar, güzel bir oyun ya. Güzellikle devam ediyoruz ama map map'te öyle ufak tefek şeyler var. Öyle fazla bir şey yok. İsterseniz modlu da çekeceğim diyecekken yine obsidian harcamaya hiç gerek yok. Hay anam. Yok böyle olay. Şu obsidian şu ya ağlayacağım ama mobil üzerinden pek çok çok eskiden mobil üzerinden oynuyordum arkadaşlar. O yüzden pek alışkın da değilim. O yüzden yani ben hep kompütür habire habire İngilizceye bağladım artık. Kursa gidince böyle oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Şunları alayım bir. Ekmek yaparım ya. Et de yerim. İleride arkadaşlar modlu da gelecek. Yani mod yükleyeceğim. Hadi at artık ya. Heh. Bir tane ev seçelim. Hiç ev, evle uğraşmayacağım. Birkaç tane ekmek yapayım ben.
Hmm. Şu güzel. Evet, Enchanting Table. Onu yapacak şey mi var bende lan? Bir tane ekmek. Evet. üç dakika oldu video. İnşallah sesim geliyordur. Hmm. Evet, şu an diyeceksiniz ki oyun oynamayı bilmiyorsun. Çok çok özür dilerim yani. Ben, benim elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Niye böyle yapıyorum? Ben çok çok eskiden arkadaşlar böyle oynuyordum. Hatta ilk başta ben hep Minecraft isterdim bilgisayarımdan. Bilgisayarım yükleyemezdim arkadaşlar. Ee, bir aralar cesaretlenirdim, yükleyeceğim derdim, yükleyemezdim. Ee, o yüzden yükledim. Ondan sonra hep oynamaya başladım işte bir dört beş ay, hatta daha fazla. Tabii o kadar zaman geçince de hem tabletim kırıldı. Ben de böyle serilere başlayayım dedim. Tabletim kırıldı tekrardan. Ee, <laughs> bayağı bir yıl geçti ama. Yıl de demeyeyim de ay falan geçti. Hatta bir yıl iki yıl olmuştur arkadaşlar. Şimdi ben niye boş boş <laughs> konuşuyorum? Bir yıl iki yıl olmuştur yani. Sonra bana tablet alındı. Hatta o tablet, bu tablet. Hmm, siz göremiyorsunuz ama. Yani. Kır kır çalış çalış kır kır çalış çalış. Evet, birazcık zorlanıyorum. Yakında intro da gelecek. Tak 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 tak. İnsan oynamaya oynamaya yani kafası. Yani oynamaya oynamaya artık şöyle gına geliyor. Oynamayı unutuyorsunuz. Şöyle. Şunu alayım şöyle elime de. Vallahi hiçbir şey tahtadan yapmaya gerek yok. Ama diyeceksiniz ki senin mantığına ben <laughs> dur lan. Taht e, ka kazma tahtayı niye o zaman tahtadan yaptın diyeceksiniz. Sizin dediğiniz de mantıklı yani. Bir de kömür buluyormuşum ama. İleride modlu survival da gelebilir. Hmm.
Şöyle toplayayım da biraz. Çok zengin olacağız. Çok. Dur lan şöyle dümdüz gitsem. Merhaba. Dur kendime bakacağım. Merhaba. Dur olmuyor ya. Neyse hiç uğraşmaya gerek yok. Şu delikten beni görüyorlar. Aa. on altı tane olmuş. Güzel. Hoş. Tatlı. Yukarı çıkalım. Sesim geliyordur. İş. Gerçi kesin gelmiyor ama. O zaman da yüklemem yani videoyu. Tak. Girebilir miyim? Kendi evime girebilir miyim? Giremezsin diyormuş bir de. Hayattan soğurum lan. Şöyle stick yapayım. Tekrar stick yapayım. Gerçi stick'im bitmedi ki benim. Kazma yap. <coughs> Bir tane daha kılıç yapayım. Aa yaşasın. Zırhımı giysem mi lan? Şöyle bir düzen yapayım da. Diyeceğim da. Uf. İki kılıç barındırıyorum. Yok böyle olay. Şok şok şok. İki kılıç barındırdı. sekiz D K olmuş. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyorum. Fazla uzun olmadı biliyorum. Annem sanırım beni çağırıyor. Herkese güle güle.